Akvarist Dünyasının yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün konumuz en ucuza akvaryum nasıl kurulur? Öncelikle bu ıı, çok göreceli bir kavram olacak. Hani e, kiminin olduğu bölgeye göre, mesela İstanbul'daki fiyatlarla bir atıyorum Eskişehir, İzmir fiyatları asla aynı olmayacaktır. E, ben bunların genel ortalama fiyatlarını çıkarak size e, bir hesaplama yaptım. Bunun da akvaryum kuracak arkadaşlara bu da yardımcı olur. İsterseniz hemen başlayalım ama söylediğim gibi kendi bulunduğunuz şehre, semte göre, e, pet shopçudan pet shopçuya göre farklılıklar olabilir, bunu söyleyeyim. Öncelikle başlayalım. İlk başta ben e, elli santim akvaryum üzerinden direkt yaptım. En ideal, e, hani akvaryuma yeni başlayacak olan da sıfırdan akvaryum kuracak, en ideal bence elli santim gayet iyi bir ölçü. elli santim akvaryum yaklaşık otuz beş kırk T L arası. Yani otuz beşe de bulursunuz, kırka da bulursunuz, kırk beşe de bulursunuz. Mesela hepsi burada da yüz yirmi T L'ye de var elli santim akvaryum. Ama tabii ben genel ortalama fiyatlar olarak otuz beş kırk T L'ye buldum. Ve tabii akvaryumlarda olmazsa olmaz iç filtremiz bir tane. Onu da on liraya gayet güzel elli santim idare edecek şekilde bulabilirsiniz. Artı hava hortumuna da ihtiyacınız duymaz. İç filtre kendinden hava motorlu olduğu için akvaryum oksijeni de sağlar. Ee, isterseniz pipo filtre de tercih edebilirsiniz ama hava motoruna ihtiyaç duyacağınız için fiyat daha fazla artar. Aydınlatma olarak, e, yirmi otuz santim led ışık, e, işinizi görür. Ama şöyle bir şey var, e, kendiniz led alıp döşerseniz bir yedi sekiz T L falan geliyor. beş altı yedi sekiz T L falan geliyor kendiniz yaparsanız. Ama eğer direkt, e, dalgıç ışık dediğimiz direkt akvaryumcularda satılan ışığı alırsanız on on beş T L'ye gene bulabilirsiniz aydınlatma olarak. Bunu bir daha söyleyeyim. Kendiniz yaparsanız maliyet düşer. E, akvaryumlarda ararsanız birazcık daha pahalı olur. E, çok da olmaz tabii. Ama gene sizin kararınıza. E, bir de olmazsa olmaz ısıtıcımız var. Isıtıcılar biraz, e, pahalı oluyor yani on beşten yirmiden aşağı yok. Yani var da ısıtıcı kaliteli bir şey olursa daha iyi olur. Yani şu an en ucuz akvaryum diyoruz da en, en böyle kötüsünü de almak yanlış bir karar olur. Isıtıcıyı da dediğim gibi on beş T L ideal, e, sizi götürebilecek bir ısıtıcı bulabilirsiniz. E, ısıtıcılar ettiğimize göre dekora geçelim. Dekora da on beş T L gibi bir fiyat harcarsınız, e, elli santim için ve gayet de güzel olur.
Hani ben dedim beş lira kum olur. on lirada işte bir şeyler yaparsın falan. Hatta kum da olmayabilir. O tamamen sizin şahsınıza göre on beş lira istediğiniz dizaynı yaparsınız. Gayet de iyi bir fiyat yani on beş. E, gayet şeyler yapılır yani akvaryum için. Balıklara da ben on beş on T L arası dedim. Bu gene sizin olduğunuz yere göre değişir tabii ki. Hani dedim ilk cüce vatoz, lepistes iki üç tane hani daha akvaryum yeni kuracağınız için zaten, e, kültürün oluşması için, hani döngünün oturması için iki üç balık o zamana kadar yeterli olacaktır. Bu, bu saydıklarımda bitler yaklaşık, e, doksan beş yüz T L hatta yüz, yüz beş civarı bir fiyat tutuyor. Bu da öğrenciler ve, e, normal aileler için gayet iyi bir fiyat bence. Özellikle de öğrenciler için elli santim akvaryum gerekirse lepistes, vatoz üretimi gayet de iyi yapılır yani. Hatta hobiye yeni başlayacak arkadaşlar için de elli santim akvaryum süper bir başlangıç olur. İsterseniz bombeli akvaryum da tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle bir video oluşturmak istedim. Hem yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olmak hem de sıfırdan akvaryum kuracak arkadaşlara yardımcı olmak için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu fiyatlar şehirden semte göre değişir. Bunlar benim kendim ortalama bulduğum fiyatlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.